Snake Eyes TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün kanalımın tanıtımını yapacağım. O yüzden bu videoyu çekiyorum fakat eski kanalım olan TR Oyunu artık kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Çünkü çok fazla gereksiz oyun dışı gördüğünüz gibi videolar vardı. Güncel olan videoları yüklemek için öyle bir şey yapmıştım ama fakat buradaki eski videolardaki oyunları tekrar çekeriz. İşte Hammer H olsun, Don't Starve olsun, LoL olsun. Solo oynadığım oyunları da çekeceğim tekrar. Worms'u çekmem de. Daha farklı oyunlar çekebiliriz işte. Yani önceden ne çekmişim mesela? Harlem Shake diye bir video çekmişiz, saçmalamasyon diye. Böyle bir saçma oyun işte arkadaşlar. Hepsini tek tek almanız için aynen. Hepsini geçerseniz hepsi dans etmeye falan başlıyor saçma sapan. Onun haricinde Minecraft çekmişiz. Don't Starve falan çekmişiz işte.
Mi
Geç oldu.
Galatasaray burada.
Aynen, bu videoda Cenk diye bir arkadaş yardım etmişti bana.
Tamam.
İşte böyle arkadaşlar. Yeni kanalım Snake Eyes TV. Şimdi 7 abonesi, 412 görüntülenmesi varmış. Herkesi beklerim. Facebook sayfamız, Twitter sayfamızdan takip ederseniz sevinirim. Bu kadar. Esen kalın.